Osmanlı Devleti'nin yirmi yedinci padişahı olarak tahta çıkan Sultan birinci Abdülhamit Han'ım. üçüncü Ahmet'in oğlu ve üçüncü Mustafa'nın kardeşiyim. Dönemimde birçok önemli reform gerçekleşti. Mühendishane-i Bahri Hümayun, yani Deniz Mühendishanesi'nin kuruluşuyla birlikte günümüzdeki adıyla İstanbul Teknik Üniversitesi kurdum. Bu kurumun açılışında görev alan Baron de Töt benim dönemimde etkili bir rol oynadı. Subay yetiştirmek amacıyla İstihkâm Okulu'nun açılması da benim dönemime denk gelir. üçüncü Mustafa'nın döneminde başlatılan esham senetleri uygulamaya konuldu. Ulufe alımı ve satımını yasakladım. Avrupa'dan gelen uzmanların ülkede kalmasını sağlamak için Müslüman olma şartını kaldırdım. Yeniçeri sayımı yapıldı ve haksız maaş alanların maaşları kesildi. Kapitülasyonların olumsuz etkilerini önlemek amacıyla yerli malı kullanımı zorunlu hale getirildi. üçüncü Selim ve ikinci Mahmut'un ıslahatlarının temelini atan kişi olarak da bilinirim. Rusya ile imzalanan Küçük Kaynarca Antlaşması ile Kırım'ın bağımsız oldu. Aynalı Kavak Tenkilnamesi ile Şahin Giray Kırım Hanı oldu. Ancak Rusların büyük bir kuvvetle saldırdığı Özü Kalesi faciası sonucunda yirmi beş bin kişi kadın, çocuk, genç, ihtiyar demeden katledildi. Bu trajedi üzerine duyduğum üzüntüden dolayı vefat ettim ve Eminönü'ndeki türbeye defnedildim.